Bir ağaçtan fazla dilekleri var onların tabi Sorumluluğu zor yalnızlığa yar olmanın Savaşındayım var olmanın ağır olmalı ölmek Umarken siz kaybolmamı defalarca yeniden doğdum Küllerim beni ben yapan Tüm sorunları çözmek için deliren kafam kolaysa onarmaya çalışma kalbi yeniden kazan Gerimde bir mektup bir de kalır şarkılarım 92 yılıydı ortasında doğdum bütün sancıların Yalvaracaksınız yazma diye Ben nasıl yalvardıysam sevgiye yeter kuyumu kazma diye Bana soluk verin Herkes bir yana sen bir yana dediklerim Hep bir yana kaybolurken olur dedim Bunlar da geçiciydi Herkese açtım bu kalbi sözde mühürlü ve seçiciydi İnan bana besledim yılanları Gözümde gözlerim artık koynumda yalanları Tamamlarım Merak etme ağlama anne Küçüktü yaşım sen demedin mi bu dünya kahpe Getirmek istesem de gelmez eski zamanların Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım İnan bana besledim yılanları Gözümde gözlerim artık koynumda yalanları Öldürmek istediğiniz tüm içimde kalanları Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım Merak etme ağlama anne Küçüktü yaşım sen demedin mi bu dünya kahve Getirmek istesem de gelmez eski zamanların Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım Şuuru geçiyorum biz de bittik Sanırım bu son tiyatro Sahlemde bitti lan Neyine güvenip söz verirsin anlamam Benim 13 yaşında elimi bırakıp annem yaşım 18 Artık yolumu çizmem gerekmiş Bir doğru bulup peşinde gitmem gerekli Birkaç yanlışım var haklısın mesela Ne çok kötülük kolladığımı bilmen gerekli Çözemedim lan açıkçası doğru seçim miydim ben 6 yılımı verdim defolup gitme için miydi haklısın Onur haysiyet senin için gereksizdi Elimden bir şey gelmez kanunda. Varsa şerefsizlik Buradayım ve hala yüzünü kaldır bak bana Bırakmayacağım ellerini eskiyen bir safsa O kız başkasıyla gezse de hatta kendini satsa da Benim andım var gülüm asla dokundurmam laf sana İnan bana besledim yalanları Gözümde gözleri vardı koynumda yalanları Öldürmek istediğiniz tüm içimde kalanları Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım Merak etme ağlama anne Küçüktü yaşım sende mi? Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım. İnan bana besledim yalanları. Gözümde gözleri vardı koyunda yalanları. Öldürmek istediğiniz tüm içimde kalanları. Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım. Merak etme, ağlama anne. Küçüktü yaşım sen demedin mi bu dünya kahve Getirmek istesem de gelmez eski zamanların. Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım. Bir ağaçtan fazla dilekleri var onların tabi Sorumluluğu zor yalnızlığa yar olmanın Savaşındayım var olmanın ağır olmalı ölmek Umarken siz kaybolmamı Efalarca yeniden doğdum küllerim beni ben yapan Tüm sorunları çözmek için deliren kafam ve gözün gördüğü kadar mı acaba kırıklarım Kolaysa onarmaya çalışma kalbi yeniden kazan Gerimde bir mektup bir de kalır şarkılarım 92 yılıydı ortasında doğdum bütün sancıların Yalvaracaksınız yazma diye ben nasıl yalvardıysam sevgiye yeter kuyumu kazma diye Bana soluk verin Herkes bir yana sen bir yana dediklerim Hep bir yana kaybolurken olur dedim Bunlar da geçiciydi Herkese açtım bu kalbi sözde mühürlü ve seçiciydi İnan bana besledim yalanları Gözümde gözlerim artık koynumda yalanları Öldürmek istediğiniz tüm içimde kalanları Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım Merak etme ağlama anne Küçüktü yaşım sen demedin mi bu dünya kahve Getirmek istesem de gelmez eski zamanların beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım. İnan bana. etme Ağlama anne Küçüktü yaşım sen demedin mi bu dünya kahve Getirmek istesem de gelmez eski zamanların Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım Şuuru geçiyorum biz de bittik Sanırım bu son tiyatromuz Sahnemde bitti lan Neyine güvenip söz verirsin anlamam Benim 13 yaşında elimi bırakıp annemde de gitti Yaşım 18 artık yolumu çizmem gerekmiş Bir doğru bulup peşinde gitmem gerekli Birkaç yanlışım var haklısın mesela, mesela çok kötülük kolladığımı bilmen gerekti Çözemedim lan açıkçası doğru seçim miydim ben Altı yılımı verdim defolup gitme için miydim Haklısın onur haysiyet senin için gereksizdi Elimden bir şey gelmez kanından varsa şerefsizlik Buradayım ve hala yüzünü kaldır bak bana Bırakmayacağım ellerini eskiyen bir safsa O kız başkasıyla gezse de hatta kendini satsa da Benim andım var gülüm asla dokundurmam laf sana İnan bana besledim yalanları Gözümde İçimde kalanları beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım Merak etme ağlama anne Küçüktü yaşım sen demedin mi bu dünya kahve Getirmek istesem de gelmez eski zamanların Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım İnan bana besledim yalanları Gözümde gözleri vardı koynumda yalanları Öldürmek istediğiniz tüm içimde kalanları Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım Merak etme ağlama anne Küçüktü yaşım sen demedin mi eski zamanların beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım.